Dünyanın en çok ziyaret edilen şehrinin en çok ziyaret edilen müzesinde ve pazar günü gerçekleşiyor ve müze açıkken gerçekleşiyor. Şimdi olay saat dokuz otuz civarında oluyor. Toplamda yedi dakika sürüyor. dört kişi önce Apollon Galerisi'nin önüne geliyorlar. Hiç Fransa'yı bilmeyenler için şöyle anlatalım. Bir daire çizin, tam ortasına noktayı koyun. Louvre Müzesi hakikaten de orada bulunuyor. Tam merkezde. sekiz yüz metre yanında da Paris'in en büyük karakolu bulunuyor. Yani güvenli de bir bölge. dört kişi geliyorlar bir vinçle. İkisi de motorla aşağıda bekliyorlar. İşin tuhafı, orayı bir de güvenli bölge olarak konumlandırıyorlar. Yani vinçin etrafına o kırmızı eşyaları koyuyorlar. Sanki orada bir e, restorasyon çalışması varmış gibi. İki kişi yukarı çıkıyor ve üzerlerinde de sarı bir yelek var. Şimdi sarı yelek girince hatta böyle espriler vardı, işte sarı yelek giyince her yere girebiliyorsunuz diye böyle yurt dışında içerikler vardı. Kimse sizi durdurmuyor vesaire. Önce korumalar da anlamıyor yani oradaki güvenliği sağlayanlar. Şimdi Paris'te çok da terör saldırısı olduğu için son dönemde önce bunu terör saldırısı zannedip herkesi dışarı çıkartıyorlar. Adamların da işine geliyor, alıyorlar oradaki dokuz adet sanat eserini. Çıkarken bir tanesini düşürüyorlar. Onu yere düşürüyorlar ama diğer sekiz tanesini alıyorlar. Nedir o sekiz tanesi? Paha biçilemeyen eserler. Daha çok birinci Napolyon ve üçüncü Napolyon eşlerine ait. Şimdi hep fiyat merak edilir. Ne kadar fiyat biçiliyor bunlara diye. Başsavcı B F M T V'ye konuk oldu. Ona da sordular aynı soruya. Bunların değeri nedir? Bize bir rakam verin diye. Yani inanın rakam veremem. Hakikaten paha biçilemez eserler bunlar.